Videoya başlamadan önce yorum kısmına linkini bıraktığımız diğer kanalımız Hedef Turan'ı da takip ederek destek olabilirsiniz. Karabağ'ın bazı bölgelerinde kalan Ermeniler, Azerbaycan'a karşı silahlanarak saldırı başlatacaklarını ve sonuna kadar direneceklerini açıkladı. Ermeniler, Azerbaycan hakimiyetindeki topraklarda Amaras Manastırı ve Çaylakkala'da bayrak dikerek silahlandılar. Azerbaycan'ın Laçın kentine bağlı genelde Suriye'den getirilen Ermenilerin yaşadığı Ağavno köyündeki Ermeni militan olan Harut Keneyan, köyden ayrılmadıklarını ve Azerbaycan ordusuna karşı direneceklerini duyurdu. Ermeni militan ya ölüm ya da özgürlük sloganı attı. Bir süredir Hadrut bölgesinde bulunan Ermeni askerlerin Azerbaycan askerlerini saldırı düzenlediği, bir Azerbaycan askerinin de yaralandığı belirtilmişti. Ermeni medyası da Hadrut bölgesinde Ermeni askerlerin kaybolduğunu, bir aydır askerlerden haber alınamadığını açıklamıştı. Azerbaycan ise yaşanan bu gelişmeler karşısında henüz bir adım atmadı. Birçok uzman kayıp olduğu iddia edilen Ermenistan askerlerine karşı Azerbaycan ordusunun harekat düzenlemesi gerektiğini ifade ediyor. 27 yıldır Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin Genelkurmay Başkanı olarak görev yapan ve Karabağ'ı Kurtarma Harekatı öncesi görevden uzaklaştırılan Necmeddin Sadıkov'un bir ay önce tutuklandığı iddia edildi. 27 yıldır Azerbaycan Genelkurmay Başkanı olan ve Azerbaycan Türkçesi dahi bilmeyen Sadıkov'un Türkiye'den Azerbaycan'a giden üst düzey görevlilerle tartıştığı ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından görevden uzaklaştırıldığı iddia edilmişti. Karabağ'ı Kurtarma Harekatı'nın başladığı günden beri Sadıkov'un nerede olduğuyla ilgili hiçbir bilgi paylaşılmazken, Sadıkov'un görevden uzaklaştırılmasının ardından gözlem altında tutulduğu savunuldu. Karabağ'ı Kurtarma Harekatı'nın başarıyla tamamlanmasının ardından Sadıkov'un tutuklandığı iddia edildi. Azerbaycanlı gazeteci Ceyhun Aşirov, Sadıkov ile ilgili yaptığı paylaşımda, Karabağ Savaşı'nın ilk günlerinden göze değmeyen Azerbaycan Genelkurmay Başkanı Necmeddin Sadıkov Bakü'deki törende de yoktu. Bazı kaynaklar kendisinin bir ay önce tutuklandığını öne sürüyor. Şimdiye kadar Sadıkov hakkında resmi bir açıklama yapılmış değil dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Bakü'de düzenlenen Zafer Günü kutlamasında okuduğu şiir sonrası İran çılgına dönerken, karşılıklı büyükelçiler Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı. İran'ın Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Bakü'de okuduğu şiire tepki göstermesi hem Güney Azerbaycan'da hem de Azerbaycan'da aynı şiiri okuyarak sosyal medyada paylaşma kampanyasına dönüştü.
Doğu Akdeniz'de ise her gün yeni bir gelişme yaşanırken, Türkiye'nin İsrail ile ilişkileri düzeltme ve Akdeniz'de bir münhasır ekonomik bölge anlaşması yapacağı iddia edildi. İsminin açıklanmasını istemeyen emekli Türk diplomat, bugünlerde Ankara'daki pek çok kişi, Türk ve İsrail büyükelçilerinin geri dönüşü, bir münhasır ekonomik bölge anlaşması imzalama ve Türkiye üzerinden Avrupa'ya doğal gaz boru hattı inşa etme olasılığını konuşuyor dedi. Türk diplomat, Ankara bölgesel bağlarını düzelterek, Biden'ın Türkiye'ye karşı kozlarını azaltacak. Türkiye'nin yapması gereken, İsrail'le ilişkilerini ulusal çıkarlar temelinde normalleştirmek ve Arap ülkelerinin İsrail'e karşı çizdiği genel konumu desteklemektir. Suriye, Kafkasya, Karadeniz ve Hazar bölgelerinde Türk-İsrail ilişkilerinin yakınlaşması, her iki ülke için de kazan-kazan sonucu yaratacaktır diye konuştu. Avrupa Birliği'nin, Doğu Akdeniz geriliminin çözümü noktasında Türkiye'nin konferans önerisini değerlendirdiği belirtildi. Avrupa Birliği kaynakları, Doğu Akdeniz konusunda Avrupa Birliği'nin, ilgili aktörlerin masanın etrafında bulunmasını ve görüşme atmosferinin yaratılabilmesini sağlamak için bir forum oluşturmaya çalıştığını ifade etti. Avrupa Birliği'nin Doğu Akdeniz konusunda gerilimi azaltmak için müzakere kanallarının aynı anda yürütülmesinin önemli olduğunu düşündüğünü vurgulayan kaynaklar, Yunanistan ile Türkiye arasında farklı çalışmaların ve görüşmelerin yapılmasının teşvik edildiğini kaydetti. Kaynaklar, bu kapsamda, Avrupa Birliği'nin kendi içindeki kurumlarıyla, diğer ilgili devletlerle ve Türk mercileriyle Doğu Akdeniz konulu çok taraflı konferans teklifi hususunda görüşmeler yaptığını bildirdi. Kaynaklar, Doğu Akdeniz'deki gerilimin çözümü noktasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da konferans davetini sürdürdüğünü ve Avrupa Birliği ile Türkiye'nin aynı hedef doğrultusunda çalıştığını belirtti. Avrupa Birliği Liderler Zirvesi öncesinde bazı üye devletlerin kamuoyunda Türkiye'ye yönelik kapsamlı yaptırım şeklinde bazı beklentileri dile getirdiğine işaret eden kaynaklar, ancak bunların sonuçlara yansımadığının görüldüğünü kaydetti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Ersan Saner, Avrupa Birliği Liderler Zirvesi sonuç bildirgesinde Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki sondaj faaliyetlerinin tek taraflı ve kışkırtıcı olduğunun iddia edilerek kınanmasının yanlış bir karar olduğunu belirtti. Saner, Doğu Akdeniz'de tek yanlı ve kışkırtıcı sondaj faaliyetlerinde bulunan taraf, Kıbrıs Türk tarafı ile Türkiye'nin ortak komite kurulması önerisini reddeden Güney Kıbrıs Rum yönetimidir. Avrupa Birliği'nin hala Kıbrıs'ta var olan gerçekleri göz ardı ederek hatalı bir şekilde tam üye yaptığı Rum yönetimini memnun edici kararlar alması Kıbrıs konusunun holine hiçbir fayda sağlamamıştır, bundan sonra da sağlamayacaktır, ifadelerini kullandı.
Rum kesiminin Doğu Akdeniz'de ne yapabiliyorsa kendilerinin de onları yapma hakkı olduğuna vurgu yapan Saner, madem ki onlar İsrail ve Mısır'la anlaşmalar yapıp sondaj faaliyetlerinde bulunabiliyorlar, bizim de Türkiye ile antlaşmalar yaparak sondaj faaliyetlerinde bulunmamız yasaldır, uluslararası hukuka uygundur, değerlendirmesinde bulundu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nde Kıbrıs ve Doğu Akdeniz'e atıfla ortaya koyulan sonuçların, Avrupa Birliği'nin hak ve adaletten yoksun bir çıkar kulübü olduğunu gösterdiği vurgulandı. Açıklamada, Avrupa Birliği'nin, Doğu Akdeniz'de krizi körükleyen bir aktöre dönüştüğü belirtilerek, Avrupa coğrafyasının güvenlik ve istikrarı için kurulan ve esasen adada eşit egemenlik zemininde varılabilecek bir anlaşma modeline örnek olma niteliğindeki bu birlik, gelinen aşamada Doğu Akdeniz bölgesi için büyük bir talihsizlik ve tehlike haline dönüşmüştür, ifadeleri kullanıldı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin anavatan Türkiye ile birlikte hak ve çıkarlarından asla taviz vermeyeceği vurgulanan açıklamada, Avrupa Birliği, Doğu Akdeniz'de istikrar ve güvenliğe katkıda bulunmak istiyorsa, adada ve bölgede varlığı inkar edilemeyen Kıbrıs Türk halkının hak ve çıkarlarını görmezden gelmekten vazgeçmelidir, denildi. Açıklamada, Doğu Akdeniz'de Rum yönetiminin tek taraflı faaliyetleri ve buna Avrupa Birliği'nin verdiği desteğin yol açtığı gerginliğin giderilmesinin tek yolunun ilgili paydaşların işbirliği ve diyaloğundan geçtiği hatırlatılarak, uluslararası toplumun kabul edilmez olarak addettiği statükonun bir parçası olan Kapalı Maraş'ın uluslararası hukuk çerçevesinde açılmasını söz konusu statükoyu sürdürmekte kararlı olan Rum liderliğinin kışkırtmasıyla engelleme çabası içerisine giren Avrupa Birliği'ne, Kapalı Maraş'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti toprağı olduğunu ve buradaki yetki ve sorumluluğun devletimize ait olduğunu hatırlatmak isteriz. Gelinen noktada asıl sorgulanması gereken Avrupa Birliği'nin bu tutumudur denildi.